Oyundan bahsedelim hemen hızlıca. Bu sonsuz bir koridor gibi bir yer burası. Her tur attığımızda buradan bu oda yine aynı kalıyor. Hep şu ekranı göreceğiz. Burada bir değişiklik olmuş mu diye onu anlamaya çalışıyoruz. Değişiklik olursa geri gideceğiz. Oyunda ilerleyebilmek için. Şimdi olağan dışı bir şey arıyoruz. Azıcık bir şey oynadım oyunu. Ama çok az yani yarım saat falan oynadım. Abimiz geliyor oradan. Bu abi her seferinde gelecek. Bu adam bana biraz kısa geldi mesela şu an. Sigara ters. Ne sigarası lan? Oha, cidden biliyor musun? Hiç dikkat etmedim. Dönelim. Hadi lan <laughs> oradan, yalancı olmadı. Çok korkunç şeyler var. Adamın elinde telefon var. Bir bloklayalım hatta abimizi. Merhabalar. Metro istasyonu aynen. O yüzden bak blokluyorum adamı. Bak tamam, bu level'da 1 yazdı ya şimdi. 0'dı burası. 1 oldu. Bir sorun yokmuş. Doğru yapmışız yani. Eğer bir değişiklik olsaydı geri gidecektik. Sigaranın dumanı <laughs> sağda. Alıştırdın beni. Belki sürekli ona bakıyorum. Merhaba abi. Telefonu var adamın. Çantası var. Bir tane öpelim. 3 kapımız var. Şurada 2 tane havalandırmamız var. Işıklar var. Şu yazıya bakalım. Tamam, bu level'da bir şey bulamadım ya. Eğer doğru yaptıysak burası 2 olacak. Oldu aynen, tamam. Burayı 2 yaptık. 0 olmadı. Burası da kurallar işte. Anomali görürsen geri dönüyor diyor. Dön diyor. Eğer 8'i tamamlarsan çıkıyorsun buradan. Tamamlayamazsan sıçtın, hep buradasın. Aha bak bunu oynamıştım ben. Tam burada hatta deneme kaydı almıştım. Direkt karşıya şey koymuş adam. Buradan koştum ben, karşıdan çıktım. Oyunun başına geri attı beni. Çok merak etmiştim. Bir şey yok yani. Anomali gördüğümüz için geri dönüyoruz. Anormal bir durum. Hop 3 oldu. Şu ışığı mesela mutlaka şey yapacak, değiştirecek. Ama şu an daha denk gelmedi. Ben bir şey göremedim vallahi. Şunu okuyalım. Security camera in operation. Kameralarda bir terslik var mı? Yok gibi be abi. Ha? Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Sen abine güven. Anan <laughs> varmış, tamam. Sıfıra döndük. Çok güzel. Başlıyoruz. Bak şunlar, ben şunu şöyle kodladım kafamda. Şu göz, şu ikisi siyah şeyler. Şu da şey, ağzı. Hani böyle kodlarsak unutmayız falan diye ne bileyim. Tertemiz, hiçbir şey yok level'da. Devam. Anan varmış ya, sıfır oldu. Unit 8. Ne unit ya? Unit yazmıyor ki. İngilizce öğretmen. Aha bak buldum. Turn back, turn back, turn back. Kaç. Bunlara bakalım. Aha kapı açık. Ananı ya bak işte bak. Bunları merak ediyorum ben ama şu an dönmemiz lazım. Oğlum gömleğin şeyi mi açık lan? Şurası açık değil mi? Yemin ederim şurası açık bak. Açık değildi burası aynen. Farklılık bu. Vallahi fark ettim. Dönüyorum. Ananız.
Değilmiş ya. Oğlum çok pis kötü oldum. Nasıl bu? Hep açık mıymış burası? Bir adamın gömleğine bakalım da. Yok tam. <laughs> Sırıtıyor da. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Ne gülüyorsun? Koyuyor adama bu arada. Adama da detaylar koyuyor. Ne gülüyorsun oğlum? Eşek misin? Kırmızı, mavi, bilmem ne. Aha şey değişmiş. Oğlum bu ne lan? Wow, okey. Bak bu oyunun böyle bir korku tarafı da var. Bir jump scare çıkacak. Çok büyük sıçacağız. Düz devam diyordun ama gördüm. Kaçtım. Ne yapıyorsun abi, gel. Beraber gidelim. Şu bence. Bu ne oğlum, böyle olur mu? Kapı kolunun <laughs> burada ne iş var? Evet bu. 5 kere saydım ben de. Cidden baktın mı haritası ha? Ananız ne oluyor lan? <laughs> Sel bastı, su bastı, kaç. Kaç kaç, bir şey oldu. Tamam oğlum tamam. Tamam geldim tamam. Bir ne oldu görmedim bu arada. Aha 6. Vallahi 6'ya geldik şakasız. Bence telefon detayından. Aha 7 vallahi tamam, telefonda da öyle bir muhabbet yokmuş. Gidiyorum bak, 8'e gireceğiz. Girdim. Bu aha varmış. Tertemiz hiç. Çantası var. Telefon. Oh maşallah. Hadi koçum nereye gidiyorsun? Kolay gelsin. Keli biraz şey mi değil değil mi? Saç ektirmiş. Adam Türkiye'ye gelmiş. Saç ekimi yaptırmış. 12-19. O. Oh! Gördünüz? Ah! Yok artık. Oğlum yürü git lan. Manyak kaç tamam. <laughs> Aklım çıktı. Şöyle bir göz teması. Gözünü ilk kırpan kaybeder falan diye. Aa! Gözlere bak, gördün mü? Gözünü oynattı. Oynattı değil mi? Salak değil mi? Gözünü oynattı. Çok gıcık bir hiza yok mu şu an? Ben bunun yerini hiç beğenmedim. Hatta bak şu iki ışık arasında biraz fazla bir menzil varmış gibi geliyor bana. Bak çünkü mesela şunlar yan yana değil. Ondan sonra şu yani dizayn ederken düşünsenize araya koyarsınız. Yanına koymazsınız ki. Dönüyorum. Aha tablolara bak. Oğlum bence tablolar böyle değişiyor ya. Bizim detaylı baktığımız kadar değişmiyor. Bu ne bu yani? Bu kadar obvious olduğunu düşünüyorum. Yok 10-18'e bakıyoruz oradan. 15-17'ye bakıyoruz. Aa, <laughs> hiç görmedim oha. <laughs> Benden önce gördünüz mü şunu? Şunu benden önce gördünüz mü? Abo. Var mı bir şey? Yüzeysel bakmaca. Ne haber? Oh! <laughs> Bana bakıyor. Oğlum hayırdır? Şşş. Öyle hayırdır oğlum. Tipe bak. Ezik gibi gidersin böyle boynuna eğerek işte hadi. Böyle hü dese <laughs> aklımı kaybedeceğim, adama iş koyuyorum.
Evet. O artiste bak ya, gelmiş bana burada kapatıyor oğlum. Ben Topal Muharrem'im lan ben. Aa. Bak işte böyle şeyler bekliyorum abi. Bu yani bak. Solda bu yani. Böyle şeyler mi olur? Dön. Bir dakika lan. Mal oldum ama bir dakika. Geri yürümedik değil mi biz şimdi yani? Yo yo tamam. Doğru gidiyoruz. Ben malca bir şey mi yaptım? Sıfırladım. Ama geri gitmemiz gerekiyordu. Exit tabelasından sonra tavanda grimsi leke. Aa şu. Oha. Wow. Tamam bu evet. Bu şey. Nasıl gördün lan bunu? Helal. Oğlum bir şey diyeceğim. Böyle bir çekici değil mi? Kırıtıyor mu lan bu? Bir şey diyeceğim, kırıtıyor adam. Ben adamın kırıtmadığına inanarak buraya gitmek istiyorum. Bu adam kırıtmaz oğlum. Erkek bu adam. Aha aşağıda. Bak bunu ezberlemiştim. Aşağıda bu. Bir tık üstte ve sağdaydı. Şuradaydı. Geri göremeyebilirim falan. Açık. Aa kapı yok. <laughs> Ananı kapı nerede oğlum? Dön. Bekle bak Greek diyorum belki. Anam koşuyor adam. Tipe bak. Dur lan dur gelme. <laughs> Gelişe bak. Tamam tamam git. Hoş. Böyle sıra sıra söyle aynen doğru. Onu kaç. <laughs> Geri kaçtım. Korktum oğlum o ne öyle. Ya tutturursam. Ananı. Kaç kaç tamam kaç tamam. 8. 8'deyiz. Kombinasyon her şey ol. Çok korktum. Çok korktum. O. Hocam. Normal duruyor ya adam. <laughs> Bence bir sıkıntı yok. Çanta şey. Işık söndü. Kaçıyorum. Görüşürüz. İşte ben bunları izlemek istiyorum abi ya. Ne olacak izlesem? Bak bak. Tam döndüm. Buldum. Vallahi buldum ve çok korkunç. Bu ne oğlum? Biraz daha bakayım mı rüyamıza girsin. Aha. Oğlum ya ama bu animali... Gidiyorum. Kör oldum.
Olabilecek en boktan şekilde bitirdik. <laughs> Ama bitirdik. Yeni kapı sahile geldik.